Merhabalar, Yasemin'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iğne oyası teknik derslerinden artırma tekniğini göstereceğim. Hemen şuradan bir tane rastgele zürafadan başlıyorum. Çift oldum. İki tane şimdi kirpik yapacağım. Minik minik. Bu şekilde. 1, 2. Şimdi ipimi alıyorum. Birinci kirpime batıyorum. İpimi iğnemin üzerine aldım. Şu şekilde ipimi fazla bırakmadan düğümümü sıkılıyorum. Şimdi birinci kirpimi battım, bir kirpik yapıyorum. Yine minik şekilde. Şu şekilde. Şimdi ikinciye geliyorum. Kirpimin boyutunda bir tane yaptım. Yine aynı yere bir tane daha kirpik yapacağım. Son. Şu alttaki kirpimi inşallah görebiliyorsunuzdur. Düğümümü sıkıladım. Şimdi yine birinci kirpiğime geldim. İpimi iğnemin üzerine attım. Diğerini alttan tek doladım. Şu ipimin uzunluğu önemli. Ne az bırakıyoruz ne fazla. Görüntüyü bozuyor yoksa. Yine birincinin içine battım. Yine kirpimi yapıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle ikinciye batıyorum. Şu şekilde kirpimin boyutunda şöyle bir tane daha yapıyorum.
Şimdi üçüncü kirpiğime batıyorum. Tekrar bir tane kirpik daha yapıyorum. Zürafa da diyebilirsiniz artık. Ne derseniz. Üçüncüyü de yaptım. Sonuncu alttaki kirpime tekrar batıyorum. Aynı yere iki kere batmış oluyorum. Şimdi minik bir kirpik daha yaptım. Burası sayısı 4 oldu. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane daha çıkayım sizin için. Başa geliyorum. Birinciye batıyorum. Minik bir tane kirpik yapıyorum. İkinciye battım. Şimdi üçüncüye batıyorum. Bu sıra 5 tane olacak. Her sırada bir tane artırmış oluyoruz. 3, 4, şöyle biraz uzatacağım. 5. 5 tane olmuş oldu. Şimdi aşağı ineyim. Bir tane daha göstereyim size. Biraz aralık bırakmak için şöyle geçeyim. Şimdi burada iki tane kirpik yapıyorum. İlk başlangıcım. Minik minik iki tane kirpik. 1, 2. Birinci kirpiğimin üzerine geliyorum. Bu şekilde birinciye battım. Tekrar kirpiğimi yapıyorum. Minik bir tane. Alttaki ikinci kirpiğime geliyorum.
İlk yaptığım kirpiğin boyutunda bir kirpik ya da zürafa aslında bu. Bu şekilde yaptım. Üçüncüyü de yine minik bir üçüncü kirpik yaptım. Bu şekilde şimdi başa geliyorum. Birinciye minik yine kirpik yapıyorum. İkinciye geldim. Şimdi üçüncüye batıyorum. Üçüncüye tekrar bir tane daha batıyorum. Bu şekilde. Şimdi başa geleceğim. Şimdi dörtlü oldu bu sıra. Şimdi 5'e geçiyoruz. Yine başa batıyorum. Bir kirpik yapıyorum. Aşağıya geliyorum. Bu sıra 5 tane olacak. Dördüncü. Burada en son kirpiğime, şu en son kirpiğime bir tane daha batıyorum. Bu şekilde tamamladım. İkincinin kirpiklerini biraz daha büyük yaptım diğerine göre. İnşallah anlatabilmişimdir. Arkadaşlar, videolarımın öne çıkması için lütfen like atmayı, abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim zilini aktif yapmayı unutmayın. Yorumda yaparsanız çok memnun olurum.
Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Eğer yapmadığımı istediğiniz modelleriniz varsa Instagram adresimden bana resmini yollarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Tekrardan söylüyorum, lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Videolarımın öne çıkması için like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.